Yalvarıyorum yapmayın. Henüz hazır değilim.
Bebeğim. Kes lan. Sakın kıpraşma çünkü kaşların öyle söylemiyor. <laughs> Hareket etme. Acımayacak canın, hiç acımayacak bebeğim.
Ne olursunuz acıyın bana, ne olursunuz.
Sus be.
Sus. Elveda mama. Hoş geldin. Obişim benim, obişim, obişim.
Aferin benim akıllı yeğenlerim. Bana bak. Sen kıpraştıkça ben hata yapabilirim. Ve bu hatalar gitgide katlanabilir. Ve bu katlanan hatalar neticesinde de küçük bir Serdar Ortaç olabilirsin bebeğim. <laughs> Başlıyorum.
Ben tuttum.
Bırakma sakın, bırakma. Hadi bismillah. İnsanlık için küçük bir kaş olabilir. Ama medeniyet için büyük bir adım. <laughs> Çok Osmanlı izliyorum bu ara, etkisinde kaldım. <laughs> Ay! Devletlüm hazır mısın?
Evet, hadi, hadi.
Ala.
Hazırız.
Kıpırdama lan, kıpırdama. Tutsana şunu be.
Tutuyorum teyze.
İşte bu be. <laughs> Üçü bir arada. Üç yeniçeri. <laughs> Sus. Ağlama. Sus. Hadi. Genç kız olacaksın.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok.
Ay, ay. Gel gel. Hayatım böyle çok seksi oldun. Gel gel, iki büklüm aman da aman.
Günah be kardeşim, öyle şeyler söyleme ya.
Benden gizli spora gidersen böyle olursun işte.
Ya ne alakası var, ne gizlisi kardeşim, senden gizli gitmesem olmayacak mıydı yani?
Muhtemelen olmayacaktı. Yani giderken bana bir teklif bile etmedin yani.
Ya teklif etsem sen benimle salona mı gelecektin, spora mı başlayacaktın Mehmet? Konuşup konuşup canımı sıkma akşam akşam.
Başlayacaktım tabii. Hayatım ne güzel zayıflardık birlikte.
Hadi ya. Ne bileyim senin de zayıflamak istediğini kardeşim.
Aa, nasıl ne bileyim ya? Sabah öğle akşam günde 15 defa çok kilo aldım diyen ben değil miyim?
Ben ne bileyim hayatım, ben şaka yapıyorsun zannettim. Ben bu kadar spora bağımlı olduğunu nereden bileyim yani?
Böyle şaka olur mu hayatım? Neyse, geç kalmış sayılmazsın. Hala teklif edebilirsin.
Tamam Meyveş'cim. Çok ısrar ediyorsan belim iyileşsin, beraber gidelim spora, tamam mı?
Ciddi misin?
Evet.
Ay harika, süper. Nihayet yeni aldığım taytı giyebileceğim.
Efendim?
Ya hayatım ben bir yeni tayt almıştım, sayende giyememiştim ya. Onu giyeceğim.
Ha. Ay, Giy giy, doğru söylüyorsun evet. Nerede o, bir bakalım bir ona. Getirsene bir giy bakayım.
Aa, olmaz, sürpriz. Onunla spor salonunda tanışacaksın.
Ne yapalım? O da bir şey yani sonuçta.
Evet, şimdi omuzlarımız dik.
Dik.
Evet, karnımız içeriye doğru. Hı hı. Yavaşça öne doğru eğiliyoruz. Evet, karın hala dik. 90 derece olana kadar dizlerimiz birbirine birleşik olmasın. Evet, çok güzel. Karın içeride.
İçeride.
Yavaş yavaş yukarıya doğru kalkıyoruz. Evet, kalkıyoruz, kalkıyoruz, kalkıyoruz.
Evet.
Omuzlarımız hala dik. Çok güzel.
Geride.
Evet, nefes alıp veriyoruz. Evet, omuzları birazcık rahatlatıyoruz. Çok güzel.
Aslan niye öyle bakıyorsun? Ne oldu?
Nasıl bakayım kardeşim? Her şeyi soruyorsun ya. Ne kadar meraklısın.
Aa, niye bağırıyorsun ya?
Yavrum belim kırılmış diyorum ya. Diskim attı.
Tamam hayatım, belin düzelsin öyle başlarız spora.
Biraz anlamaya çalış yani. Sporu taktın araya. Önce belim iyileşsin. Ondan sonra gidelim olmadı yani. Şimdi kafam berrak değil yani.
Tamam.
Düşünemiyorum.
Anladım Aslan, anladım. Oyalıyorsun galiba beni.
Yok be kardeşim, ne alakası var ya? Sen yine taytını gir, ne yapacaksan yap. Ücreti düşünmüyorsun. Aslanı düşünmüyorsun. Ya sakat kalırsam? Görmüyor musun? Evrimdeki dördüncü maymun gibiyim ya.
Kalmazsın hayatım ya. Ne güzel birlikte zayıflayacağız, incecik olacağız.
Ya spor yapmadan zayıflayalım kardeşim. Sebze suyu içelim, bir şey yapalım. Bağırsaklarımız açılsın. Gidelim lahman yaptıralım, bir şey olsun yani.
Rejim yapınca olmuyor hayatım. Her pazartesi rejime başlıyorum, bir işe yaramıyor.
Beraber yaparsak işe yarar. Birbirimize destek olalım yeter. Anlatabiliyor muyum? Sen yeme diyeceğim, ben yeme diyeceğim.
Ya Aslan, rejimle olmaz bu iş. Yani anca bir kliniğe gideceksin, bir hafta yatacaksın. Aa, hayatım biz niye yapmıyoruz bunu?
Ne yavrum?
Niye bir kliniğe gidip yatmıyoruz? Hem tatil de yapmış oluruz.
Yani Allah derim de anneni nasıl ekeceğiz? Bir de onu düşün.
Artık orasını da sen düşün.
Ne diyeyim hayatım ben şimdi? Ben bu kadının hiçbir şeyini düşünemiyorum. Sen şurama biraz el koy be. Ne olur. Aa, yavaş.
Ay yavaş yavaş yavaş.
Yavaş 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 yavaş. Mehmetciğim yavaş diyorum ya.
Daha dokunmadım hayatım.
Yavaş kardeşim, acıyor. Ah.
Ay. <laughs> Amma yetenekliyim be, kahretsin.
Vay be, harika bir kızmışsın sen ya, maşallah sana.
Tüt tüt tüt. Meğerse içinde kar gibi pamuk bir bulut saklıymış bunun. Hepinizden nefret ediyorum.
Kes lan. Önce aynaya bak, sonra söyle.
Bu ne ya? Bu kim?
Ananın... <clears throat>
Ne yaptınız siz ya? Babam kesecek beni.
Ah baban kendini kessin be, o kim be? Ah.
Kimlik bunalımına girdi, kimlik bunalımına.
Bunları geri takamıyor muyuz?
Elimin tersiyle sana bir takarım buradan, görürsün. Sen o malkoçu yenmek istiyor musun, istemiyor musun? Şık şık şık.
Evet ama...
Ay! Aması maması yok. Aptal. Hem evet diyorsun hem ama diyorsun. O nasıl bir şey be? Ama dersen başındaki anlam kaybolur bebeğim.
Evet istiyorum.
Hah, bana bunlarla gel. Ayrıca zırlamayı kes. Çünkü maymun gibi oluyorsun.
Öf ya.
Öflemek pöflemek yok. Sırıt. Sırıt yavrum. Gülümse.
Ay hayır, ben bakamayacağım.
Gülümsedin mi ablacığım sen şimdi?
Aptal. Gülümse dedim sana. Gül çarpıl demedim. Kız yavrum, kız biraz. Kız küçült.
Bak şöyle.
Yavrum bak, örnek al. İki tane rol model var. Hepsini bırak, beni al ya. <laughs> Jülide Mermercim var. Şık şık şık. Aferin bebeğim.
Ay sakın bozma. Yalvarıyorum sakın bozma. Harikasın.
Ablacığım peri kızı gibi oldun. Hakikaten mi lan? Babam kafamı kıracak.
Babanın da... <laughs> Baban hiçbir şey kıramaz, rahat ol. Böyle baktığın sürece. Tabii ki. <laughs> Güzelliğin önde gideni. Güzelliğin başkanı. Ah canım benim. Ah ho ho. Geldik ikinci aşamaya.
İkinci aşama mı? O da nedir?
Hair müzikalini gördün mü bebeğim?
Eyvah! Şimdi acaba başıma neler gelecek?
Aptal. Makası.
Hemen.
Elime verme aptal, yere koy. Uğursuzluk gelir. Sonra kavga mavga ederiz, Allah muhafaza. Çünkü ben seni severim bilirsin. En sevdiğim yeğenlerimden birisin. Obiş, aç bakalım şu köylü kızı saçlarını. Aç. Öf.
Hayır! Hayır, izin vermiyorum, hayır.
Lan erkek gibi olma, kız gibi ol. Geç şuraya, ver şunları.
Ya bir dur. Dur, yamuk keser, dur. Dur.
<laughs> Islatmadan keseceğim. <laughs>
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.